Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta The Backshot Roulette oynuyorum. <laughs> Ya yine dans bastı ya. Ben onları yapamıyorum. E, dans değil miydi o?
Evet, slash basıyor.
Bende olmuyor bak.
Ya E demiyorsun ki sen. Neyse. Bak gel.
Slash. Ha, E'yi başa
Sonra space, sonra space koyacaksın araya.
E, olmuyor oğlum. Ha, tamam. Slash space. Aa, ilk defa dans ettim. Helal olsun. Hadi gidelim.
Oo, bu niye tersten geldi?
Lanet olası pislik. Gel bakayım sen. Seni bir tokatlayayım. Video öncesinde bir ısınma yaptık. Orada da Meto'yu çok güzel tokatladım bu arada. Tamam, silah ver bana. Oha.
Oha.
<laughs> beşe iki. Zaten silah bana vereceğiz ama hep böyle olur. Al sana verdim.
Aa,
Full kendine vur bence.
öyle yapacağım. Vur bana.
<laughs>
Vur bana.
Tabii efendim.
Gözümün önüne gitti ya.
Niye böyle oldu?
<laughs> Ben de bilemedim şimdi, dur. Ee, <laughs> ya ben risk alacağım.
Bana
<laughs> Sana sıkmayacağım. Lanet olası pislik. Bir. Vur bana. Ben risk alacağım.
bana
İkimiz de nasıl kendimize sıkmayı başarabildik ya?
Şimdi dört boş var burada.
Bilemem.
Ee, bu yani full bana.
<laughs>
Vur bana.
Lak diye ölecek şimdi ya.
Ben, neyse iyi lan.
Bende full kelepçe var.
Gene iyi.
Aha.
Oo. Tamam. Şimdi bak. Ne yapacağız biliyor musun? Bir sodamızı içelim.
<laughs>
Peki ya bir insan bir şekilde beyin kapasitesinin yüzde yüzünü kullanmaya başlarsa acaba ne olur?
Dolu yattın şimdi oğlum. Ayıp ettin bak.
Boş gidecek. Ulan. Neyse.
Ben hileyim görüyorum. Hey sen hala abone olmadın mı? Abone olan olmayanlara ne yaptığımı biliyor musun sen benim lanet olası pislik? İşte abone olmayanlara tam olarak bunu yapıyorum.
Biz riske atmayız kardeş.
Tamam net vurdu bunun hesaplamasını yap. Hesap konuşamıyorum. Hesaplamasını yapmaya hiç gerek yok ya. Bu doluydu çünkü. Kelepçe taktı adam bir de. Fanteziye bak.
Hı.
Lan bir dolu bir boş var zaten. Kelepçe taktın da bir kere vuracağım, bir kere kendine vuracaksın. E ben İki gitti ya. Neyse elmam var.
Şimdi vur bana.
Ama sıkıntı olan Buran'da hiç oynayamadım ya. Silah bana bir verse elli tane kelepçem var. Taka taka gideceğim. Baksana. bir, iki, üç, dört, beş tane kelepçe var ya.
O da kelepçe.
Gerisi zaten iki testere bir elma. Hiç büyütecim de yok.
Bende de üç kelepçe var. Oo.
Oo iki iki.
Tamam. Şimdi
İlkinde direkt yapıştır bence.
sodamızı içelim.
Ya doluyu atıyorsun ama bak sen.
Olsun.
Hayda.
Hmm.
Bu net vurulurdu ya.
Bir tane daha soda içelim.
Doluyu attın. Lan.
Ova.
Adamdaki şansa bak ya. Ben de olsa vurduğum anda ölürüm yani. Boş çıkar o mermiden. iki eksi iki daha yedik. Kaldı bir. Şimdi arkadaşlar şunu yiyoruz öncelikle. Şunu basıyoruz. Sonraki ele de kalsın. Şunu kesiyoruz. Hemen buradan çeviriyoruz maçı. Hop. Hop.
Ah be.
Tamam. Aradaki fark bir. Benim hala bir testerem daha var. Onun yok. Soda güzel.
Ya kelepçeyi ne yapayım ben? O elma var.
Güzel. Güzel.
Güzel.
Tamam şimdi güzel de bir sayı ver bana. Lütfen. Ama güzel bir sayı ha. Ben bir sodamı içeyim ya. Hı.
Yarı yarıya sık bana. Adamsan sıkarsın.
Bunu demeyecektin oğlum.
Aynen aynen.
Seni asla affetmeyeceğim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Ver silahı. Eyvallah. Son sözlerini alayım.
Adamsan sıkarsın mı?
Bir dakika lan, boş kaldı değil mi şimdi?
<laughs> Son sözüm bu.
Boş.
Son sözüm bu. Adamsan bana sıkarsın.
Aynen.
Abi. Madam mı ya? Ben bir daha video çekmem bu adamla. Adam L G B T'li çıktı. Soda verdi abi.
Dola.
Yine testere verdi. Yeter.
Ne vereceksin?
Hadi.
Oha.
O yarı yarı yüzde elli.
Dörde dört.
Ben olsam ilkinde sıkardım ya. Testeresi var mı? Var. Sıçtık.
<laughs> Üç tane daha kelepçe var be.
Bende beş tane kelepçe var ama kullanamıyorum, lanet olsun.
Boş git.
Boşun biri gitti.
Şimdi ne var?
Ya doluyu buldu ya. Doluyu buldu.
Oo, son sözlerini alayım.
Doluyu. Adam sen kendini sıkarsın.
Hayır kardeşim.
Adam işte, görüyor musunuz?
Son sözlerini söyle.
Kel Mustafa.
<laughs> Tamam. Görüşürüz. İntikamımı aldım.
Hayır. Şimdi sıra bende. Gel bakalım buraya. Tamam, şimdi yenme vakti geldi bu arkadaşı. Çok uzadı bu.
Güzel.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Elma vermiş ya.
Oha.
Oo, severiz.
İlk başta. Dörde dört. Hayda.
Attım boşu. Helal. Yapma ya.
Aa. <laughs>
Bence gülmek için biraz erkendi ama.
Bir şey olmaz.
Tamam, bir tane vurduk abi. Sonrası yok. Bu adamda yine bir testere var ya. Yeter.
Boş üç dolu. Elmamızı yiyelim. Şimdi dürbün de yok ki ya.
Ha.
Şunu bir tak. İki boş üç dolu. Şansımızı deneyelim.
Arda arda ikisi de boş gelirse şurada yerlere yatarım bak. Ya vurdu ki ya, vurdu ki ya. Eksi iki. Oha.
Ah be.
Tamam. Bir eksi bir yemeğe razıyım ben. Sıkıntı yok.
İkiye iki.
Ne yapsam ya? Vursam mı?
<laughs>
Ne yapayım sence?
Şimdi bana vurursan boş gelme ihtimali de var. Kendine vurursan dolu gelme ihtimali de var. Kafana göre takıl o yüzden. Hiçbir şey demeyeceğim.
Tam tersi de var.
Yani boş da gelebilir. Boş gelirse çok büyük şans olur.
Seni vuracağım ya.
Allah kahretsin ya.
Wow.
Yemedi. Tam ikna ediyordum. Ver bakayım sen bana onu. Şunu bir içeyim ben. Lıkır lıkır. Oh. Doluyu at. Tamam. Şunu da şöyle vur gitsin ya. Hiç saymadım da yani. Shit man.
Hata yaptım. Lan.
<laughs>
Orada boş olması lazım onun.
Hayır. Bir boş bir dolu kalmıştı. Of, ver bir de kelepçe. Oo, bu da olur, bu da olur. Tamam. Güzel. Ne veriyorsun oyun? Oo! Oyun bana ikramiye gönderdi oğlum. Aa, bir de bana mı veriyorsun bunu? Çok teşekkür ederim. Alamıyorum büyüteci. Oo, oyun bana neler neler yapıyor ya. Gel kardeşim gel. Adana döner beş lira gel. Hop bum. Kanka neden konuşmuyorsun Meto? Meto konuşsana. Oğlum yine mi gitti şeyin?
Yok be, buradayım.
Ha. Sinirlenmiş ya. <laughs> Dolu gitti.
Kendime sıkacağım.
Oy, hadi bakayım.
Kazanmak için kaybetmek gerekir. Evet. Güzel. Ama yarı yarıya.
Hadi bakayım.
Bunu bir kullanalım.
Mantıklı olanı yaptı ama yani yetişebileceğini pek sanmıyorum bana ya.
Şu an ikiye iki var. Bir gidiyor. Sağ olsun. Ben şansımı denemek istiyorum.
Allah Allah. Lan bir tane kaldı. Nasıl şansını deneyeceğim lan? Çok merak ettim acaba. Aa.
Hayır lan, iki tane var. Lan.
Nasıl iki tane var? Bir tane yok muydu?
Aa.
Aa.
Benim bıçak gitti.
Aa.
Ya ben böyle işin eşit.
Ya bu boş herhalde.
Dolu.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Ha.
Doluymuş.
Bak çok dürüst bir insan.
Harbi lan ben bu kadar dürüstlük beklemiyordum. Helal olsun.
Ne geldi? Dürbün.
Keşke büyüteci kullansaydım. Neyse elma geldi, bir şey olmaz.
Gene bir şey geldi. Elma. Tamam.
Çok sessiz bir oyun dönüyor ya. üçe bir bir de harbiden bu adamda mı ya?
Oy.
Vur lan. Vur lan adamsan. Vur lan adamsan.
Vuracağım tabii.
Lan kelepçe taktı. Hayır. Aa.
Tamam. Ölmeyeyim.
Elma yemem lazım. Elma lazım. İçti bir de hayır. Geliyor.
Oo.
Boş çıkardı bir de adam. Hayır.
Bir canın kaldı.
Bir değil oğlum. İki can, sen yanlış görüyorsun.
Ah be. Tam ucunda.
Benim iki canım var oğlum. Şimdi sen bana iki mermi sıktın. Kaç mermi var? Bir mermi var. Sen şunu al.
O boş bu arada.
Yok oğlum, bir tane boş vardı. Ona da yemem yani.
Yok o boş.
Boş mu?
Boş bak.
Aa bak. Bak bakayım mermiye. Boş muymuş? Güzel. Güzel. Daha da güzel. Çok güzel.
Ben ne yapayım dört tane dürbün ya.
<laughs> Sen çok kullanmışsın oğlum. Oy! <laughs> Yedim seni. beşe iki demek ha. Şimdi şunu ye. Şuna bir bak. Hmm. Ayıp ettin o.
Niye kendine sıkmadın oğlum?
Niye sıkayım oğlum? İçeceği iç geç işte ya.
Gene sana gelir.
Hey sen hala abone olmadın mı? Abone olan olmayanlara ne yaptığımı biliyor musun sen benim lanet olası pislik? İşte abone olmayanlara tam olarak bunu yapıyorum. Hadi bakayım.
Oğlum ben ne yapayım dört tane teleskobu ya. Allah.
Lan ikisini de zaten ben çıkardım, direkt vursana. Bu kadar dürüst bir insanım işte.
Yo.
Vur lan.
Bir dakika. Bir boş. Üç dolu mu var? Yani B on iki'm çok kötü benim ya.
Ya, doluyu çıkardın şu an.
Bir şey olmaz.
Adamı dolu diyorum, adam vurmuyor ya.
Hı.
Yan masada biri patladı arkadaşlar.
Ben kaybettim ki ben. Ben hayatta geri dönemem.
Bir canım var, bir zahmet kaybet yani.
Bende de hiçbir şey yok. Var mı lan sende bir şey?
Tabii var oğlum. Daha kelepçelerim duruyor.
Bende yok. Yani bir şey.
Bir de bundan sonra sıra bende olacak, ne yaparsan yap.
Yok, o zaman şeref atışını yapıyorum.
Kendine mi vuracaksın lan?
Düşmanımın elinde ölmektense kendi elimden ölürüm.
Yine benim elimden öldün. <laughs> Ya bu kadar basit yani, anlıyor musun? Lanet olası pislik. İşte abone olmazsanız bunlar olur. Evet arkadaşlar, Meto ile bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kaç param var? Kaç param var?
Ha? bin beş yüz elli sekiz.
Yalan atma.
Oğlum taptan baksana. Keşe bak keşe.
Ha.
<laughs>
Tamam.
İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.